Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber eee eFootball iki bin yirmi beşin ligim yani kariyer bölümünün ikinci bölümüne hoş geldiniz. Bugün sizlerle eee, bir maç daha yapacağız ve ligimin ikinci eee, maçını başlıyoruz. Eee, arkadaşlar öncelikle şurada hemen eee, puan takas et diyor buraya ve buradan ligim öğelerinden eee, bir şey almak istiyorum. E, kondisyon mükemmel. Hemen alalım. Daha sonra da şuradan şunu mu alsak? Şut gücü alalım. Şut gücü. Bir de e, üzerine yaz. Şu anki üzerine yaz. Yaz abi. Üzerine yaz. Tamam, onu üzerine yazdık. Şimdi agresiflik, agresiflik aldık. Hemen. Şimdi maça gidiyoruz. Zorluk böyle kalsın şimdi. Devam ediyoruz. Arkadaşlar benim takım şu şekilde. Evet, Manchester City ile Nottingham bir takım. Bilmiyorum hangi takım olduğunu. Bakalım bu maç kafayı yiyecek miyiz? Zico. Top kaybı yaşadık. Sen ananı. Bakalım bu maç arkadaşlar kafayı yiyecek miyiz? Hadi. Hadi. Alın topu beyler. Oğlum. Messi, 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 Messi kaleye baktı. Mükemmel gol. Dakika on. Messi'den mükemmel bir gol geldi arkadaşlar. Şimdi devam. Evet. Ah be. Morientes topu tutamadı. Hadi. Lan olma. Hayır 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 hayır. Gole mi gole mi? Güzel, tamam. Attı, attırmadık yani. Atamadılar.
Şimdi kalede Manuel Neuer var. Şöyle devam. Ya sen ananı... Tamam, sakin. Sakin koş Bellingham koş. Kaldır kıçını. Ya Messi biraz şu topu biraz acaba koşsam mı acaba? Ulan Morientes. Kale attı. Morientes. Uzaklardan mükemmel bir şut. Şimdi şöyle bir şey denemek istiyorum arkadaşlar. Şuraya bir pas atsak. Onun da direkt kaleye gömsek. Uy, korner taktiği tutar ve mükemmel bir gol atarız. Bu golü izleyelim hemen arkadaşlar. Manchester City'den çok güzel bir gol geliyor. Hemen şu golü izleyelim. Of, çok güzel gol attık. Mükemmel bir gol. Devam. Hadi Messi, hadi aslanım. Hadi koş koş koş. Oy, güzel yırttık. Güzel, güzel, güzel. Güzel yırttık arkadaşlar. Iskaladılar. Şimdi şuraya pas. Şuraya Messi. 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 Messi kale. Messi kaleye baktı ama Mart Matsels tutuyor topu.
Two added minutes has been indicated.
Ya ah, ilk yarı bitti. Ben faul falan sandım. Ee, arkadaşlar e, maç günün yedi olması bir şey ifade etmiyor. Biz ikinci bölümdeyiz. Çünkü ben daha önce de oynamıştım. Deneme maçlı dört beş maç attım. Ondan dolayı öyle yazıyor. Yoksa biz şu an ikinci bölümdeyiz tabii ki. Federico, Federico. Uf. Maç daha yeni başladı ve üçüncü golümüzü de attık. Dakika kaç? kırk sekiz mi oldu? Evet, dakika kırk sekizde üçüncü golümüzü de attık arkadaşlar. Devam. Sizinle bu yolda şampiyonu oynayacağız ve Manchester City şampiyon yapacağız. Koş Messi. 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 Kaleye baktı. Messi kaleci. Şimdi yine bu, şu aynı taktiği bir uygulamak istiyorum. Bir deneyeceğim. Olmadı. <laughs> Olmadı. Şöyle yapsak Pickford. Bir daha lan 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 lan. Kaleci yakaladı. Şutlar güzel ama kaleci de tabii ki kurtarıyor şutlarımızı. Her şut gol olacak diye bir şey yok arkadaşlar. Yine aynı şekilde şuraya bakmayı deneyeceğim. Oo, bu sefer akıllanmışlar. Yapay zeka akıllanmış. Yemediler. Lan, al topu, al topu, al topu, al topu.
The attendance for this match was seventy-two thousand three hundred.
Evet. Morientes, Morientes yine kaleci. Dakika altmış bir.
Substitution on the field. Number five, Morientes. Coming on to replace him twenty-four, Mbappe.
Bu sefer şöyle bir şey yapmak istiyorum. İçeri doğru pas. Güzel. Lan oğlum faul yap, tamam. Tamam. Kırmızı kart falan yok. Hı. Onu kapatıyoruz. Hadi alın topu lan.
Hadi. Oğlum baskı yapsanıza lan topa. Allah Allah. Koş Mbappe. Ver o sağa Messi'ye pası ver. Ama Messi topa. Tabii ki yetişemiyor. Ver Messi'ye. Messi uzaklan. Messi kaleci. Antenin ben bildirimine önemli değil. Bildirim önemli değil. <laughs> Neyse. Dur bir daha şu aynı taklidi. Ay çok kötü attım. Zico vuramadı topa.
Substitution in progress.
Hadi hadi. Lan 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 lan. Ve gol golü galiba. İlk golümüzü görmeyeceğiz. Yemedik tamam. Lan oğlum. Lan ortaya koşsanız ön tarafa ya. Top ayağıma geçiyor. Ön tarafa koşmuyorlar. Güzel. Stoichkov. Zico. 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 Zico şut gol. Mükemmel dört gol attık. Mükemmel goller. Müthiş goller. Efsane goller.
Goal!
dört sıfır dakika seksen üç.
eighty-three minutes is number nine.
<clears throat> Zico. Mbappe. Mbappe koşuyor. Stoichkov gördü. Stoichkov. Stoichkov. Yan değişti. Hadi. Allah belanı.
Six added minutes has been indicated.
Evet. altı artı altı aldık. Güzel. Franz Beckenbauer. De Bruyne. De Bruyne kaleye baktı. De Bruyne kaleye baktı. Direkt. Direkt mükemmel şut ama direkt ön top. O şut nasıl direkt olur ya? Allah kahretsin ya. Ve maç biter. Evet arkadaşlar, ikinci maçımızı da gayet iyi bir şekilde kazanıyoruz. Gayet güzel maçımızı kazandık. Güzel maçtı.
Evet, e, ikinci sıraya yükselmişiz. İlk sırada Liverpool var. on dokuz puanlı. Biz de on beş puandayız. Bizde şu an iki mağlubiyet var. iki mağlubiyet. İleri diyoruz. Mücadele geçildi. Şimdi arkadaşlar, ee, eğer sizin de benden istediğiniz oyuncular varsa şuradaki, e, listeden istediğiniz oyuncuları, e, e, yazın. Ona göre, e, istediğiniz oyuncuları alırız. Bu videonun arkadaşlar bu kadar olsun. Şimdilik hoşça kalın.